Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar çapar horozumuzu ve haremini görüntüleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar şunları söylemek istiyorum. Yine bu renk arkadaşlar bir tane çapar horozumuz vardı. Daha önce bu çapar tavuk ve bir tane daha çapar tavuğumuz var arkadaşlar. O şu anda kuluçka. Yani bu iki çapar tavuğumuz diğer çapar horozumuzda eştiler arkadaşlar. 2+1 şeklinde. Size söylemiştim arkadaşlar. Çapar horozum ölmüştü maalesef. Daha sonradan bu iki çapar tavuğu beyaz bir horozun yanına eşe bırakmıştım. Yine 2+1 şeklinde. Yalnız alttan hani gelen bir çapar horozum daha vardı. Yalnız bu biraz daha küçüktü arkadaşlar diğer horoza göre. Yani şu ana kadar bunun yanına hiç ben tavuk atmadım. Biraz zayıftı arkadaşlar hem de. Hani kilosu yoktu. Aslında yaşı da 1 yaşında oldu. Hani 7 aylıktan bu yana hani ötüyor, eşliyor aslında ama yine de tavuk bırakmadım yanına. Hani kilo alsın diye. Şu an bugün kilosunu ölçtüm arkadaşlar. Gayet iyi çıktı kilosu. 2750 gram. Boyu da hani videoda daha çok belli oluyor. Boylu bir horoz arkadaşlar. Hani o yüzden dedim artık yanına tavuk bırakabiliriz. Ama çapar tavuklarımdan bir tanesi kuluçka olduğu için dedim hani bir çapar tavuk yetme, hani o durmasın yanında, olmasın yanında. Bir tane de böyle çok güzel beyaz bir tane ferik indirdim arkadaşlar horozun yanına. Şöyle diğer çapar horozumuz da hani kanalda olan arkadaşlar bilirler. Aynı bu renkte arkadaşlar. Yani onun bilgisini de verelim. Belki yeni gelen arkadaşlarımız olmuş olabilir. Yani çok güzel takım oldular arkadaşlar. Zaten çaparlar bir renk olarak hani birbirleriyle çok uyumlu arkadaşlar. Kırmızı beyaz hani çapar bunlar. O yüzden birbirlerine hani çok uygunlar. Diğer tavuğum bu şu anki çapar tavuktan daha böyle kırmızılı arkadaşlar. O da çok güzel bir tavuk. Bu da çok güzel bir tavuk. Ama tavuğumuz arkadaşlar kuluçkalıktan da yeni kalktı. Şöyle belinin üstünde bazı bir bölgede tüy yok arkadaşlar. Hani o biraz tabii görüntüsünü bozmuş ama tabii tüyünü dizdiği zaman yine çok güzel olacaktır. Şöyle yakından göstereyim. Kuyruğunda da blue tüyler var arkadaşlar. Yani kırmızı, beyaz ve blue karışımı bir tavuk arkadaşlar. Çok sevdiğim bir tavuğum. Bu beyaz tavuğumuz da arkadaşlar feriğimiz. Bu da 1 yaşında arkadaşlar. Hani geçen yazın yavrularından. Bu da çok güzel yavrularımdan bir tanesi arkadaşlar. Hani fizik yapısı çok güzel tavuklarımdan bir tane. Daha yavrularını tabi almadım. Hani yavruları Bakacağız, hani göreceğiz. İnşallah yavru ürettikçe nasıl çıkıyorlar diye bakıp göreceğiz. Bunları böyle indirdim arkadaşlar. Hem dedim birbirlerine bakalım hani kafa tutacaklar mı? Eğer kafa tutarlarsa hani maalesef ki bunları bir araya getiremem demektir. Horozumuz da ötmeye başladı. Çok güzel. Kafa tutarlarsa tabii bunları bir araya getiremeyiz arkadaşlar. Ama çok güzel. Hani maşallah kafa tutmadılar birbirlerine. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani bu tavsiye olarak söyleyeyim hatta bunu. Yani ilk defa bir araya Hint horozu zaten getiremezsiniz de hani kolay kolay. İlk defa Hint tavuklarını bir araya getirdiğiniz zaman bile arkadaşlar hani en aşağı bir saat yanlarında durun. Kollayın arkadaşlar. Çünkü hani birbirlerine kafa tuttukları zaman yani biri ölene kadar dövüşüyorlar hani, o yüzden sıkıntı oluyor. Benim daha önce başıma geldi maalesef. Hani hatta şöyle söyleyeyim. Ben yanlarında 1,5 saat oturdum arkadaşlar. Hiç bir agresiflik, kafa tutma falan hiçbir şey olmadı. Ben çıktıktan sonra nasıl olduysa birbirlerine kafa tutmuşlar arkadaşlar. Ondan sonra birbirlerini yaralamışlar. Bayağı hani kötü halde iki tavuğu da aldım. Tabii hani ilaç milaç sürdükten sonra iyileştirdik tavuklarımızı. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Diğer çapar horozumuz maalesef üst üste 4 tane hastalık geçirdi arkadaşlar. Ben 3 hastalıkta hani ilaç milaç tedavisiyle bazı doğal yöntemlerle geçirdim arkadaşlar. Ama maalesef dördüncüde hani ilaç da işe yaramadı. Horozum öldü. Hani çok fazla horozu soran oldu arkadaşlar. Satılık mı diye, yavrusu var mı diye, ne bileyim. Yani çok fazla soran oldu arkadaşlar. O yüzden hani biraz nazardan da korkuyoruz. O yüzden arkadaşlar hani hoşunuza gitsin veya gitmesin. İçinizden de olsa arkadaşlar yani bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar bizden. Çünkü o kadar büyütüyoruz, besliyoruz arkadaşlar. Hani o kadar emek veriyoruz. Sonra hani ölüyor, yazık oluyor hani hem emeğimiz boşa gidiyor hem de biz hani bu işi severek yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bir hayvanımız hani öldüğü zaman ya da ne bileyim yaralandığı zaman, hasta olduğu zaman hani üzülüyoruz arkadaşlar. O yüzden hani içinizden de olsa bir maşallah deyin arkadaşlar.
Geçen seneki yavrularım güzel fizikli çıktı arkadaşlar. Tavuklarım özellikle. Hani horozlarım zaten daha bazıları şeklini almadı ama hani tüy döküp tekrardan tüy çıkartmadılar. Tüylerini hani döküp tekrardan tüy düzseler horozlar da hani şeklini alır ama tüy dökmedikleri için horozlar şu an biraz yavru tüyle hani birlikteler diyeyim size. Ama tavuklarım maşallah arkadaşlar. Tavuklarımın bu sene yavrularım çok güzel. Hani tavuk yavrularım. Şöyle biraz şöyle görüntüleyelim. Bu arada arkadaşlar ben bunları burada yarım saattir de kolluyorum hani. Videoya yeni başladık ama yarım saattir kolluyorum. Hani bir agresifliklerini görmedim. Artık getirip hani üstte kümese bırakacağım bunları. Hani videodan sonra. Şöyle horozumuzu biraz yakından görüntüleyelim. Yani diğer horozun kopyası ama hani renk olarak kopyası. Tabi bazı fiziksel özellik olarak farklılıklar var arkadaşlar. Ama güzel, hani benim sevdiğim renklerden biri arkadaşlar. Hani kolay kolay da aslında elde edilebilecek bir renk değil hani. Ama hani çok güzel. Hani bu sene iki tane birden attı benim elimde. Hatta 4 tane birden attı. Hani iki tane de tavuk var arkadaşlar bu renkte elimde. O yüzden ben bu sene hani çok mutlu olmuştum. Daha hani böyle yavru da ürettim arkadaşlar. Böyle yavru da ürettim. Onları tabii hani sahiplendirdim. Bazılarını arkadaşlarıma sahiplendirdim. Bazılarını işte yani tanımadığım uzaktan diyelim bazı abilere, kardeşlere sahiplendirdik. Yani şu anda elimde sadece birkaç tane damızlık var arkadaşlar. Ha şöyle söyleyeyim hatta. Şu anda 6 tane Hint horozum var arkadaşlar. Yani 15-20 tane falan da tavuğum var arkadaşlar. Yalnız horozlarımdan bir tanesi arkadaşlar Bursa'ya gönderilecek yakın zamanda. 5 tane yani horozumuz kalacak. 15 tane de tavuğumuz olduğunu hani düşünsek 3+1 şeklinde arkadaşlar. Yeni kümesimizi de yaptığımız zaman 3+1 şeklinde tavuklarımızı böleceğiz.
Gel. Gel bu tarafa. Yani şu anda biraz yer sıkıntım olduğu için bir tane beyaz horozumun yanında fazla tavuk var arkadaşlar. Ama şu anda zaten yumurta alıp hani yumurta satmıyorum arkadaşlar. Hani çünkü hani dölsüz çıkabilir diye satmıyorum. 2-2,5 ay önce satıyordum arkadaşlar. O zaman da havalardan mı ya da kargodan mı sıkıntı yaşadım onu da bilmiyorum. O zaman da biraz dölsüz attı arkadaşlar. Yani ondan sonra biraz satmamaya karar aldım. Hem dedim horozlar biraz büyüsün hem de yeni kümesi yaptığım zaman tavuk sayısını azaltırım. Hani 3+1 şeklinde beslerim. O zamanlar döl oranı tabii daha yüksek olur diye. Hani biraz bekliyorum yani. Yani yeni kümesin yapılmasını bekliyorum yumurta sahiplendirmek için. Yeni kümesimiz yapıldıktan sonra inşallah yumurta sahiplendirmelerine de başlayacağız arkadaşlar. Gerek çapar olsun, gerek beyaz olsun. Yine diğer elimizdeki horozları da çekip atarız. Hani beğenirseniz onlardan da isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tavuğumuz da arkadaşlar dediğim gibi yeni kuluçkalıktan kalktı. Yani böyle dediğim gibi bu sene böyle çapar adına, hani zaten çapar rengini çok seviyorum arkadaşlar. Yani siyah beyazını da seviyorum. Kırmızı beyazını da seviyorum. Çapar rengini zaten dediğim gibi çok seviyorum. Hani benim de hoşuma gidiyor böyle atınca. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa arkadaşlar yani buradan da sorabilirsiniz. Hint Horozu 061 Instagram sayfamız var. Oradan da sorabilirsiniz. Hani Hint horozu ile ilgili sorularınız varsa Instagram sayfamdan hani sormanızı tercih ederim arkadaşlar. Ya da ne bileyim güzel görsel fotoğraflarınız varsa Instagram'dan bana yollayıp hani sayfamda paylaşabilirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.